Herkese merhaba. Yeni içeriğimiz olan Tarafını Seç serisiyle karşınızdayız. İki hisse senedinin teknik durumlarını karşılaştırarak avantajlı ve dezavantajlı taraflarını analiz ettiğimiz bu seriyle hisse senetlerine farklı bir göz ile bakmaya çalışacağız. Tarafını Seç serisinde bugün Türk otomotiv endüstrisinin iki önemli şirketini karşılaştıracağız. Ringin bir tarafında Tofaş, diğer tarafında ise Ford olacak. İki hisse senedinde de ilk dikkatimizi çeken eş zamanlı olarak net bir yükselen trend içinde hareket ederek korele bir şekilde yükseliş hareketi gerçekleştirmiş olmaları oluyor. Kanal içindeki düzeltme hareketleri dahi birbirine paralel olan hisselerde iki şirketin de hem aynı sektöre hem aynı şirketler grubuna ait olmalarının yanı sıra mali yapıları ve pazar büyüklüklerinin de birbirine yakın olması bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Teknik olarak iki hissede yükselen trendlerini kırma seviyelerine gelmişler. Kanalın üst bandını zorlayan iki hissede kritik rakamlarımız Tofaş için iki yüz yirmi bir elli seviyesi iken Ford için altı yüz elli dokuz T L seviyesi olarak görünüyor. Bu rakamlar üzerinde filtre kuralına uygun kapanışlar şart. Bu seviyelerin ilk etapta geçilmesi ve kalıcılık sağlaması Ford için diğer teknik göstergelerle birlikte değerlendirildiğinde zor görünüyor. Tofaş'ta ise hacimsel destek pozitif olsa da temkinli olmakta yarar var. Kanal bant aralığının gitgide genişlediği hisselerde Ford için alt bant seviyesi ile aktif fiyat arasındaki marj da giderek açılmış durumda. Endekse korelasyonları yüksek olan iki hissede de olası bir geri çekilme esnasında çok geniş marjlar olacak. Ford için uygun alım aralığı dört yüz yetmiş iki T L seviyesi olarak görünürken Tofaş'ta ise yüz kırk bir T L seviyeleri ilk durak konumunda. Tofaş'ta iki yüz yirmi bir elli seviyesi üzerindeki filtre kuralına uygun kapanışlarda ise ikinci önemli seviye iki yüz otuz üç kırk seviyesi olacaktır. Filtre kuralına uygun kapanışlarda buranın daha hızlı geçileceğini düşünüyoruz. Bu seviyenin aşılması durumunda ise ölçüm fiyatı kadar bir marj daha açılacaktır. Teknik görüntü itibariyle bu versusta ringdeki avantajlı tarafın Tofaş lehine olduğu söyleyebiliriz. Burada yapılan analizler yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sizlerin de analiz etmemizi istediğiniz hisse senedi, piyasa, emtia ya da bir ekonomik gelişme varsa lütfen yorum olarak belirtiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.